Birlikte çocuk yapmaya ne dersin? Aşkım buna hazırız. Hadi yatak odamıza gidelim. Gel benimle. Hadi bakalım. Tamam alıyorum dedim. Çiftlik bölgesini açtık dostlar. Herkese selamlar dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Estate Agent Simulator, yani Emlakçı Simülatör'den kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki çok büyük işler başarmıştık ve bugün 1 milyon lira değerindeki o çiftliği satın almaya çalışacağız. Bakalım bunu yapabileceğiz mi? Keyifli seyirler diliyorum. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlıyoruz. Önce bir eşimizle konuşalım. Bakalım ne yapıyormuş. Burada ne yapıyorsun? Sadece oturuyorum. Güzel. Tamam. Otursun. Biz hemen işlerimizi halletmeye gidelim dostlar. Çünkü baya baya bir işimiz var. Bakın burayı alacağız dostlar. Burayı aldıktan sonra neler neler yapacağız. Vallahi bilmiyorum. <laughs> Deneyeceğiz. Hemen gidelim. Kadıköy'e bir varalım. Oradan kiraları toplamaya başlayalım. Ve daha sonrasında da hedefimize artık yavaş yavaş ulaşalım. Biliyorsunuz ki bir ev yapmıştık. Ve o evi çok güzel fiyata satmayı düşünüyorum. Bu arada mail geldi. Hemen ona da bir bakacağım. Buradayken hemen bir bakalım maile. Şimdi ne gelmiştir mailden? Yeni araba var gelmiştir. İnşaat ustası, ev hayırlı olsun, ev hayırlı olsun. Tamam, ikisi de bitmiş. Bir önceki bölümde biliyorsunuz ki sadece birinin bittiğini görmüştük. Şimdi ikincisi de bitti. Kiraları toplayalım. Hatta şöyle yapalım. Ama fotoğrafını bir çekmemiz lazım öncelikle. Oo, bakın. Yeni evimiz burası. İnşaatınız bitti, hayırlı olsun. Teşekkürler. Artık burayı da satılığa koyacağız ve buraya hemen şöyle bir fırçayı bir alalım dostlar. Güzel bir boya yapalım diyorum. Diğerini kırmızı yapmıştık ya. Bunu da diyorum ki şöyle güzel bir mavi yapalım. Ha, ne dersiniz? Turkuaz oldu. Tamam olsun. Turkuaz da çok güzel bir renk. Hemen şöyle fotoğrafı açalım. Şuradan bir fotoğrafını çekelim. Ablamız bir geçsin. Şöyle bir fotoğrafını aldık. Hemen bunu da internete koyalım satmaya. Bu evi biliyorsunuz 400'e satıyorduk. Şimdi şu eve gelelim. Bunu da 400'e satacağız. Satılık diyoruz. 400.000 TL. Biraz fazla, biraz pahalı diyor ama gideri vardır diye düşünüyorum dostlar. Şimdi gidelim hemen. Geride kalan kiralar var. Hemen onları da bir toplayalım. Şuradan geri gideceğim. Bu bölüm inanılmaz keyifli olacak dostlar. Çünkü birçok YouTuber'ın, birçok gamer'ın gelemediği yerlere geliyoruz. Yani gelemediği değil, sıkılıp oyunu bıraktıktan sonra da artık oyuna dönmedikleri için buraları görmediniz muhtemelen. Ve burayı ilk gösteren kişi de ben olacağım size. Bu sebepten dolayı da özel bir like bekliyorum sizden. Unutmayın dostlar. Şimdi bir saniyenizi ayırın ve like'ınızı atın. Hemen bekliyorum sizi. Buradan da kiraya aldık dostlar. Hemen şöyle kiraları toplaya toplaya gidelim. Kira almadığımız tek bir yer kaldı sanırım. O da burası. Hemen orayı da bir alalım. Ondan sonra bir ofise geçeceğim. Tamam, buranın da kirasını aldık. Şöyle bir bakalım. Herhangi bir sarı işaret yok. Güzel. Durağımız burada. Hemen ev ofis diyelim. Bir ofisimize bir gidelim, bir bakalım. Müşteri gelmiş mi hiç eve?
Daha henüz gelen müşteri yok dostlar. Ofisimizi açalım. Etrafta temiz bu arada. Acaba bunların fiyatlarını biraz daha düşürsek mi ya? Çok mu pahalı verdik sanki? Burada ilanda olmayan evler de var. Onları da verelim. Kirli evler ama 2250'den verelim dostlar. Kirli olduğu için bu kadar veriyorum. Bir tane daha evimiz var. Hemen onu da vereceğiz. Şu evimize de yine aynı şekilde 2250 verelim. Gitsin. Hemen geri diyoruz. Bu bizim yeni yapmış olduğumuz evlere yeni fiyat değişikliği yapacağım. 375.000 fiyat vereceğim. Tam 375.000 fiyata güzel gider dostlar. Aynı zamanda şuna da aynı şekilde 375.000 fiyat vereceğim. Tamam. İlanlar yapıldı. Evler biraz farklı görünüyor burada. Selam dostum, ne haber? İlandaki evi 8 günlüğüne tutmak istiyorum diyor. Tamam, bir evi kiraya verdik. Amcamız var. 2250 lira diyor. 9 günlüğüne ilandaki evi tutmak istiyormuş. 1+1. Anlaşamayız. Anlaşamayız. Kusura bakmayın. Çünkü verdiğim fiyatın 1000 lira altına verdin. Evet, 375.000. Hey bana bak. Hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? İlandaki evi satın almak istiyorum. Tamam, param varsa alabilirsin. Oo, tamam, 375.000'e verdik dostlar. Bu da evi satın almaya geldi. Satın almak istiyormuş. Tamam. Oho, oğlum sattık lan evlerin ikisini, nasıl sattık? Harika oldu. 9 günlüğüne ilandaki evi tutmak istiyormuş. Bir ayrı bir. Şöyle yapalım. Biraz indirim yapalım. 2100'den verelim. Yok, kusura bakma kardeşim. Kusura bakma, 2250 diyorum. Aşağısına inmiyorum. İstemiyorum. Yalnız takıldı kaldı ha. Takıldı kaldı. Senin bug'ına sıçayım oyun. 1750 ver bakalım. Hadi. Tamamdır. Bak takıldı kaldı. İnşallah bu da beklemez burada. Şimdi dostlar, ofisimizin kapısını kapattık. Gidelim hemen yatmaya. Aa, öncelikle şuradan bir şeyler alalım ya. Karnımız acıktı. Köpeğimizin yemeğine de bakalım. Köpeğimizin yemeği de var. Şu anda 967.000 paramız var. Hemen eşimizle bir selamlaşalım. Merhaba. Burada ne yapıyorsun? Sadece oturuyorum. Film izleyelim. Aşk filmi izleyeceğiz. Gene aynı film. Yani buraları hızlı geçeceğim. Evet, filmimiz bitti. %80 ilişki durumumuz var. Bakalım yatıp kalktıktan sonra nelerle karşılaşacağız. Yalnız var ya, çok güzel kar ettik ha bugün. Bakın şimdi çıkacak, göstereceğim size. Gördünüz mü? 748.000 karımız var şu anda. Çok güzel. Aa, %100. Tamam. Akşam yapalım, tamam mı? Akşam yapalım o işi. He, iyi bakalım. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi dostlar 11 tane evimiz var görünüyor. Köpeğimizin yemeğini verelim. Şurada otobüs durağına bir gidelim. Hemen Kadıköy yapalım. Ev kiralarını toplayalım. 1 milyon liraya ulaşalım ve daha sonrasında da oraya alalım dostlar. Aslında işletme falan da alabiliriz de. Şu an kararsız kaldım. İşletme mi alsak yoksa... Ama size söz verdim. O çiftliği almam lazım. Şimdi hemen şuradaki evlerden de kiramızı toplayalım. Biliyorsunuz ki şuradaki evi şey yapmamıştık. Bak burasını da sahibi geri almış. Hemen gelelim kiraları bir toplayalım.
Bu arada 952 bin dolarımız var. Toplam 968 bin dolara ulaştık dostlar bu kiraları topladıktan sonra. Şimdi bizim burada aslında bir boş arsa daha alıp bir ev daha yapabiliriz. Ama tabii boş arsayı bulabilecek miyiz? Var mı daha doğrusu? Muhtemelen yoktur diye tahmin ediyorum. Bak burada kocaman evi emlakçıya veriyor. Bakalım ne kadara veriyormuş? 57 bine veriyormuş. Aslında yani 45 bine falan alınabilir. Tamam. Bir gidelim ofise. Eşimizle işlerimiz var. Bakalım ofisin önünde çöpler var. Hemen onları da bir toparlayalım. Tamam, çöplerimizi attık. Herhangi bir pisliğimiz yok şu anda. Şu galeriye de bakacağız. Bu arada aslında araba da alabiliriz ha. Bak araba alacak paramız da var. Şöyle güzel bir fiyakalı araba alabiliriz. Araba alıp araba satabiliyoruz bu arada. Aa, satılmış o araba. Aa, niye satıldı bu araba? Burada çok güzel bir tane kırmızı Ferrari vardı. Onu almayı çok istiyordum ama satılmış. Bu hanımefendiyle konuşabiliyor muyuz? Konuş. Araba satmak istiyorum diyor. Ha. Saatimiz daha erken olduğu için ben şu yeri bir gezeceğim dostlar. Şöyle bir koşa koşa gideceğim. Bir bakacağım. Burada bir gazino falan varmış galiba. O gazinoyu satın almaya çalışacağım. Bak burada at çiftliği var. At alabiliyoruz buradan. Onu da alacağız. Burası araba yarışı yeri. Buralarda başka bir şeyler var mı? Bak buradaki evlere hiç bakmıyoruz ha. Bak buradan şey yapabiliyoruz. Eşya satın alabiliyoruz. Burada da bir benzin istasyonu var. Aa, burası neresi? Merhaba, evime eşya almak istiyorum. Bana tasarımları gösterir misin diyor. Ha, bak şöyle tasarımları gösteriyor. Oo, bak şöyle alabiliyoruz ha. Değil mi? Çok güzel. Bak böyle şey yaptırabiliyoruz mesela. Oo, bak. Aa, burası açık değil şu anda. Motosiklet var. Şu dayının arabasını şimdi geçelim. Kasinoyu satın alabiliyor muyuz? Burayı satın alabiliyor muyuz acaba? Çok merak ediyorum. Sanırım satın alamıyoruz. Hemen şu dayıyla da bir konuşalım. Buyur yeğen diyor. Nasılsın? Yuvarlanıp gidiyoruz diyor. Bu kadarcık mı? Tamam. Saatimiz 4:22. Hadi eve gidelim. Köpeğimizin yemeği olduğu gibi duruyor. Hemen bir şöyle eşimizi bir görelim. Banyoda olabilir. Banyoda. Banyodan çıktığı gibi onunla olmak isteyeceğim. Kırklanıyor musun ya? Hadi kapıyı da kapatmak. Hanım. Hoş geldin hayatım. Günün yorucu muydu? Gerçekten yorucuydu. Senin nasıldı? Aa aşkım, bana anlatabilirsin. Aklımda bir şeyler var. Hadi söyle, merak ediyorum. Birlikte çocuk yapmaya ne dersin? Aşkım, buna hazırız. Hadi yatak odamıza gidelim. Gel benimle. Hadi bakalım. Bak gördünüz mü? %100'ün avantajları. Ama çok güzel zamanda yükseldik yani. Hadi bakalım seninle bir çocuk yapalım. Başlıyoruz dostlar. Kulaklarınızı tıkayın. 18 artı başlıyor. Evet, şimdi evde bol bol osuruk sesi dinleyeceğiz. Çünkü nur topu gibi bir bebeğimiz oldu. Alo. Bu da erkek. Buna da oğlumun ismini veriyorum. <laughs> Devamlı osuruyor. Şimdi burada bir yemeğimizi yiyelim. Daha sonrasında şu şeye bir bakacağım. Osurup durma çocuğum, osurup durma. Bir dakika. Şöyle maile bir bakalım.
Ne diyor? Gelen mail boş. Sen buralarda takıl. %40'a düştü enerjimiz. Burada ne yapıyorsun? Sadece oturuyorum. Tamam, otur. Ben de şöyle bir çıkayım. Kiralarımızı falan bir toplayayım. Rutin işlerimizi bir halledelim. Hemen hızlıca gidelim. Kadıköy'den başlayalım. Bu arada bizim ilanda olmayan iki tane evimiz var. 40 numara ve 28 numara. Oralarında bir temizliğini yapacağız. Ne diyor? Beşiktaş'taymış evimiz. 41.000 dolarmış fiyatı. Bir aylık fiyatını söylüyor. Satsa alacağım da satmıyor. Hemen şuradan da kiramızı toplayalım. Alayım kirayı dostum. Hadi bakalım. Şu ana kadar daha henüz kirayı alamamazlık olmadı dostlar. Herkes kirasını ödüyor. Şu karşıdaki ev sanırım bitti. Hemen oranın bir bakacağım temizliğine falan. 40 numara. Bir de 28 numaramız vardı. Ona da göz atacağım. Oy, evin içi berbat berbat. Bir kapıyı kapatalım. Abi hiç temiz kullanmamışsınız evi be. Oo, böceklere bak böceklere. Yalnız buradaki böcekler temizlenmiyor. Temizlikte %100 görünüyor. Yani güzel görünüyor. Hemen şurayı 40 numarayı tekrardan bir kiraya vereceğiz. Şöyle elimize tabletimizi alalım. 40 numarayı kaça vermişiz? 1800 demişiz. Şimdi burayı 2000 dolara verebiliriz. Çünkü temizliğini yaptık. 2000 dolara koyduk ilana. 28 numaraya da bakacağız. 28 numara da burada. Oy, burası da berbat durumda. Vallahi çok pisletmişler evi ya. Şuraya bak. Çamur banyosu yaptı herhalde domuz içeride. Üst katı da var bunun. Oo mis. Kaç duvarda pislik var mı? Bak görünmüyor, gördünüz mü pislik? Bak %2 %0 kaldı, gördünüz mü? Şunları da bir hemen alalım şuradan. Ev tamamen temizlendi görünüyor ama. Şurada böcekler de var, onları da bir deneyeceğim. Bir önceki evde böceklerin hepsini götürememiştik. Tamam bak bunlar da gitti. İki defadır şey verdik ya, belki ondandır dostlar. Hemen şöyle, aslında fotoğrafına da gerek yok ya, fotoğrafı var zaten. Şöyle bir çıkalım kapıdan dışarı. Tabletimizi bırakalım, kapıyı kapatalım. Hemen buranın kirasını da belirleyelim dostlar. 28 numara. 2200 dolar demişiz. Oo, çok ucuz. En son öyle vermiştik. 2500 diyoruz. Tamam, 2500 ideal bir fiyattır. Şu anda saatimiz kaç? 5. Hemen gidelim evimize. Bu arada 1 milyon liraya geçtik dostlar. İlk işimiz kalkacağız ve gideceğiz çiftliği satın almaya. Bir günlüğüne kiralamak istiyormuş. 1723 kabul etmiyorum. Oraya bir dünya temizlik yaptım ben. Bir günlüğüne kiralamak istiyor. Bu da aynı şekilde aynı fiyatı verdi. Vermiyorum. Bundan sonraki de gelirse aynı fiyatı verirse bir şeyler yapmaya çalışacağım. 5 günlüğüne kiralamak istiyormuş evi. Ya çok düşük ölü fiyat veriyorlar ya. Yok kusura bakma bacım. Yani veremem ben o fiyata. Ya şuraları da ben bir temizleyeyim. Bir ablamız geldi, hemen bakalım. Bir günlüğüne kiralamak istiyor. Sanırım sistem tutuklu kaldı dostlar. Aa, aldı. Bir günlüğüne kiraladı. Biraz acelesi varmış teyzemizin. 5 günlüğüne evi kiralamak istiyor. 2250 lira. 1500 lira diyor. Kabul etmem. 1000 dolar altına söyledi. Beni de itme. Tamam, sanırım bu saatten sonra gelen olmayacak. Aa, gelen oldu. Şu evimizi de bir verelim. Hey bana bak. Hoş geldiniz. Ev 5 günlüğüne kiralamak istiyormuş. Tamam.
Al git ukalalığının. Lüzumu yok. Verdik dostlar, sabah kalkıyoruz şimdi şurayı alıyoruz. Hadi bakalım. Oy, bebeğimizin osuruk sesleri geliyor. <laughs> İlk bebeğimiz olduğunda eşim osuruyor zannetmiştim. Ama maalesef yanılmışım. Eşim osurmuyormuş. O bebekten geliyormuş o ses. Hemen bir film izleyelim kısadan. Tamamdır, filmimizi izledik. Şu kapıyı da kapatalım. Evimizin kapısını da kapatalım. Şu av sezonu bir başlasa artık. Çok merak ediyorum nasıl olacak. Lan ne yapıyorsun? He? Sessiz ol bakayım, baba uyuyacak şimdi. Evet arkadaşlar, gidiyoruz farmı satın almaya. Bir bakalım neler yapabiliyoruz. Umarım patlamaz elimizde. Merhaba. Burada ne yapıyorsun? Yaşlı adam ne yapabilir ki, sadece oturuyorum. Bir çiftliğin sahibi sen misin? Evet, satıyorum. Artık yaşlandım. Fiyat nedir? 1 milyon TL karşılığında satıyorum. Tam alıyorum. Peki sonra görüşürüz var. Yani tamam alıyorum dedim. Çiftlik bölgesini açtık dostlar. Şimdi bu çiftliğin sahibi biziz. Tamam mı? Burada neler yapabileceğiz? İnan hiçbir şey bilmiyorum. Buraya at falan mı alıyoruz acaba? Kapılarını açalım. Evet, galiba buralara at falan alacağız. Şu merdiveni falan çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Aa, çıkıyormuşuz. Üst kata çıktık. Güzel. Şimdi buraya bir bakacağız dostlar. Şöyle hemen bir çıkalım. Şuranın kapısını bir kapatalım. Çünkü toplanması gereken kiralar var. Kiraları da otomatik olarak bankaya da yatırmıyorlar. Bu çiftliğin, kocaman çiftliğin sahibi biziz. Elimizde paramız kalmadı. 627 dolarımız var. Şuraya köpek maması da aldığımız zaman 607 dolarımız kaldı. Şu anda fakirlere oynuyoruz. Gidelim kiraları toplamaya. Vallahi biz o çiftliği almakla iyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilmiyorum dostlar. O çiftlikle neler yapabileceğiz onu da bilmiyorum. Şu kiralarımızı bir toplayalım, ondan sonra bir çiftliğe bir gideceğim bakayım. Neler yapılabiliyor hiçbir fikrim yok. Bakalım şu anda da hala kirası biten bir yer var mıymış? Yok. Günü biten evlerimiz var ve evimiz 13-14'ten 10'a düştü. Yakın zamanda bir evde almamız lazım. Şimdi var ya, şu evlerin fiyatları öyle bir pahalı geliyor ki bana, baksanıza 13.000 dolar istiyor anasını satayım. Daha demin 1 milyon dolarımız vardı. Ablacığım ben geldim. Hemen alayım kiranızı. Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Hemen komşuya geçiyoruz yan tarafa. Buradan da kirayı bir toplayalım. İyi güzel ama ya baksanıza kiralar falan bayağı bir sağlam para biriktiriyor bize aslında. Hemen gidelim. Nereye? At çiftliğine gidip bir at mı satın alsak? Hı? Bir at alalım anasını satayım, alalım ya. Alalım anasını satayım. Bak şuradaki at güzeldi galiba. Şeyleri nereden görüyoruz? Ahalteke 56. Oo, 39 binmiş fiyatı. Bu ne kadarmış fiyatı? 23 bin. Yani çok da fazla ağırlığı olan bir at da almak istemiyorum açıkçası. Bunu niye alamıyoruz? Kompakt gövde.
Oo. Neyse atı şimdi boş verin dostlar. Şu çiftliğe bir gidelim bir bakalım. Çiftlikte neler varmış. Açık arttırma bugün kapalı olduğu için adamla konuşamıyoruz. Bizim konteynerlar da gitmiş yani bu arada. İyi yani. Şurada deve gibi iki tane konteyner duruyordu. Benzin istasyonu satın alabiliyor muyuz? Konuşamıyoruz. İçeri giremiyoruz. Ama buradan yiyecek şeyler alabiliyoruz. Şuraları da hemen bir temizleyeceğim şöyle. Şimdi gelelim çiftliğe. 39.342 dolarımız var dostlar. Şurayı bir açalım. Merhaba. Yeni eşyalar satın almak istiyorum. Eşya satmak istiyorum. Eşya satmak istiyorum dediğim zaman hiçbir tane eşyam yok. Eşya satamıyorum. Eşya almak istiyorum dediğim zaman bak burada çitler falan var. Tavuk şeyi falan bilmem ne. Samanlar var. Koyunlar için şey var. Burada başka neresi var dostlar? Hemen şöyle bir bakıyorum etrafa. Bu arazi bayağı bir büyük bir arazi bu arada. Burada başka hiçbir şey yok. Sadece buradan tavuk falan alıyoruz. Bak şurada bir yer var. Biz buraya bakmadık. Aa, burası bizim evimiz mi? Oha, dur şunlar kirli mi duvarlar? Aa, burada da yatabiliyoruz. Lan ayıp olur hanıma lan. Çiftlikte yatmak olmaz değil mi? Yatmak olmaz burada dostlar. Burayı kiraya da veremeyiz. Evi satıp buraya yerleşme gibi bir şey var mı acaba? Onu da bilmiyorum. Neyse biz şu şeyden bir tavuk şeyi alalım bakalım ne olacak. Değil mi? Paramız var şu anda. Merhabalar. Yeni eşyalar satın almak istiyorum dedik. Bu ne? Satın al diyor ama. Yani üzerlerinde ne alacağımı yazmıyor. Hepsi çiftlik. Hepsi diyelim. Tavuk şeyi satın alalım. Onu aldık. Peki onu ne yapacağız? Taşı diyoruz. Aa, burası ne? Biz burada tavuk falan satabiliyor muyuz? Şöyle yapalım dostlar. Hemen şöyle görünecek bir şekilde. Düz bir şekilde dursun. Şuraya tavuk şeyini koyduk. Tavukları nereden alıyoruz? Tavuk alabiliyor muyuz daha doğrusu? Bir bakalım. Ben tavuk almak istiyorum. Bana tavuk ver. Yok, tavuk yok. Burayı benim bir an önce çözmem lazım dostlar. Köpeğimizin yemeği var. İlişki durumumuz 43. Eşimiz yine banyoda. Çocuğumuz yukarıda. Lan spa. Hadi ben yattım. Hanım bulaşık yıkıyor. Bebeğim ne yapıyorsun? Seni izliyorum. Bulaşıkları yıkamam lazım. Tamam. Hadi sen yıka bulaşıklarını. Ben de günlük işlerimi halledeyim. Buraya acaba günlük mü geliyor? Biz oraya tavuk tabelası koyduk ama tavuğu nereden alabiliyoruz? Buraya köpek yemeği herhalde. Bizim acilen hayvan satın almamız lazım ya. Nereden alacağız acaba hayvanı? Dostlar bilen varsa yoruma yazsın ha. Acilen bizim hayvan satın almamız lazım. Aa, tabletten falan alabiliyor muyuz? Bir dakika. Ona hiç bakmadık değil mi? Aa, kriptoda bizim paramız vardı bu arada. Hala artıyor. Çok güzel. Tamam güzel. O arta dursun. Neye bakıyorduk biz? Hayvan satın alabiliyor muyuz? Ona bakacağız. Yok, şu an hayvan satın alamıyoruz herhalde. Şuraya bir bakalım. Bu nedir? Sanırım hayvanı başka bir yerden alacağız. Onlara da bir göz atarız. Hadi gidelim şu kiraları bir toplayalım. Hemen hızlı geçeceğim burayı. Çünkü dostlar bir tane de at satın almak istiyorum. Bakalım o atı çiftliğe mi götürüyor yoksa şuna bakmıştık değil mi biz? Şu at biraz iyi gibiydi. Kompakt diyor. Şu nasıl? Yağsız vücut. Oo. Şuna bir daha bakalım. Yani şu ondan biraz daha kaliteli. Hadi alalım şunu ya. Aldık bunu. Ata bin. Vay. Nasıl çıkıyoruz şimdi? Ata bindik de.
Ha, gidiyoruz. Hadi bakalım. Woohoo! Atımız gayet iyi dostlar. Şimdi şuradan çiftliğimize bir sokalım. Bakalım şuradan atlıyor mu? Atlıyor vallahi lan, helal olsun. Attan nasıl ineceğiz biz? Ha tamam. E ile iniyormuşuz. Hemen şöyle bir kapıyı açalım. Hemen içeri bir sokalım atımızı. Şurada yerine bir koyalım. Hemen ondan sonra da bir tane saman alacağım ona. Bu arada hani eşekten indim ata bindim anasını satayım. Araba vardı ya bizde. Şimdi bu atı buraya mı koyacağız biz? Herhalde buraya koyacağız. Şuranın bir kapısını bir aç. Aa, şurada da bir kapı var. Aa, arkasına gidiyormuş buranın. At kaçmaz herhalde ya. Değil mi? Umarım at kaçmıyordur. Burada da atın yemeği var. O yerim ben seni. Tamam, sen burada dur şimdi. Tamam mı? Ben oraya tavuk falan da bulacağım. Şimdi dostlar bu bölümün de sonuna geldik. Çiftlik alacağız demiştik. Söz vermiştik. Çiftliğimizi aldık. Çiftliğimize bir tane at aldık. Ve atın yiyeceği bir osuruk sesi geliyor. Konsantre olamıyorum. Atın yiyeceği bir saman balyası aldık. Burada gördüğünüz gibi yeni bir tane çocuğumuz var. Ve o çocuğa da Efe ismini verdim. Şimdi bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Daha iyi işler yapmaya çalışacağım. Orayı nasıl doldurabilirim? Yani almış olduğumuz çiftliği nasıl doldurabilirim? Bunu da bir kontrol edeceğim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın dostlar.